Bilgi birikimimizi artırmayı yalnızca coinleri incelemek, iyi projeleri keşfetmek olarak düşünmeyelim. Ayı piyasalarının sakin ortamında yapabileceğimiz en mantıklı şeylerden birisi de makroekonominin temellerini öğrenmek olacaktır. Serbest piyasada arz ve talep dengesi nedir? Fiyat nasıl oluşur? Para nasıl yaratılır? Borçlanma nedir? Sınırlı varlıklar nedir? Para politikası nedir? Nasıl analiz edilir? Bu konunun önemini kendim denemeden önce ben de bilmezdim. Son yıllarda kendime makroekonomi konusunda kattığım birikimin faydalarını fazlasıyla gördüğümü rahatlıkla söyleyebilirim. Makroekonomi bilmeden para piyasalarına giriş yapan kişileri şöyle düşünün. Yüzlerce kıyafet içinden bugün nasıl giyinmeniz gerektiğini anlayabilmek için her sabah evden çıkmadan önce camı açıp hava sıcaklığını hissederek ve bulutlara bakıp tahminde bulunarak seçmek var. Bir de makroekonomi öğrenip mevsim geçişlerini, yağış dönemlerini, iklimi anlayıp ona göre daha düzenli bir gardırop içinden giyinmek var. Makroekonomi temellerini öğrenmek size hangi para piyasasına girerseniz girin büyük resmi görebilme ve erkenden pozisyon alabilme yeteneği kazandıracaktır. Bu konunun önemini ne kadar vurgulasam azdır.